Yes be, aldım.
Gladio kazandı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Evet, Zula'da ilk maçımızı yap, yeni maçımızı yapmak için bu arada seçelim hemen.
Buradan ölüm maçı sabotaj var. Ölüm maçı mı yapsak sabotaj mı? Erler metro istasyonu yok. Orada değil. Otopark. Burada değil ama inşaat ölüm maçı. Tamam, burada yapmayalım ya da. Bu arada çantamıza bakalım hemen. Benim için Pro hediye ettiler. İlk daha ilk maçıma gireceğim. Bu hesapla normal bombamızı alalım. Normal hesabım vardı ama yeni bir hesap açmak istedim. İşte ismimiz de bu arada ateş ediyor. Noob King ne alakası? Daha biraz noob olduğumdan o ismi koydum. Bu arada
Tamam hadi hazır ol. Arkadaş oda yok ya. Neyse buna girelim. Yeni favelada sabotaj oynuyoruz. yirmi round, süre dört dakikaymış. Tamam, ben bu adamı ezerim mesela. Ama sekiz sekiz işte.
aslında iyi silahlar olduğumu o kadar kötü oynamıyorum ama bakalım nasıl olacak.
Evet, ilk roundumuza başlıyoruz. Samo ile. Karşımızda Samo var. Keşke A W P'yi mi? Yo, bu da iyi aslında. Neyse diğerinde A W P'yi alalım. Mehmetçik Pro'muzla ilerliyoruz. Oo. Bir, birden çıktı lan karşıma. Nerede lan? Oha!
Gladio kazandı.
Ben bu kadar rahat nasıl aldım? Adamda M dört var. A W P. Gerçi niş, A W P ile de o kadar iyi iş yapamam ama deneyelim bakalım. Şu an oyunda kasmıyor, inşallah videoda da kasmaz. Evet, bakalım A W P ile ne yapacağız? Oo, oo, güzel aldık bak.
Gladio kazandı.
Bu adam benden daha noob çıktı. Rahat. Nereye gitti lan? Bu sefer alacak ya. Bu sefer alacak gibi. Hadi be. Alamadı bu sefer. Evet, ikinci roundumuza başlıyoruz. Bu arada karşı takım iki kişi. Yine iki bir üstünlüğümüz var, güzel. Ama şimdi işte sıkıntı büyük.
Eyvah. Sıkamadım lan. Bekle. Oha, adam arkamdan çıktı ya.
Zula kazandı.
Bir dakika, diğer silah alacağım. Derken alamadım, neyse. Diğeriyle alırız. Adam nasıl arkamdan çıktı ya? Adam arkamdan çıktı ya. Çok güzel.
Bir kişi kaldı.
M dört mü? Oha. Evet.
Zula kazandı.
Bir el daha kaybediyoruz. üç iki. Bu el kesinlikle almam lazım. Adamlar iki kişi. Ha, en sonunda bize biri girdi ya. Bizim takıma yani. Aha. Bak mal. Ne oluyor lan? Benim arkam. Lan ne oluyor? <laughs> Arkamda sanıyorum ya. Lan ne oluyor? Arkamdaymış harbiden ha. Ve aldı.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Şimdi bu buradan büyük ihtimal gelecek. Şuradan bir sallayalım. Evet. Bu nerede ki? Oha, bizim takıma bak. Kaç kişi lan? dört kişi lan. Hadi oğlum çık artık. Nerede lan bu? Oğlum kesin burada değil var ya. Adam bulamıyoruz. Çıktı ki. Yes be, aldım.
İki kişi. Gladio kazandı.
Lan. Evet. Allah'a şükür sonunda çıktı. Çarı hesabı yeni açtık ya. Bence daha hediyeler verir. Bu ne lan, çeyte kalmış adam. Kesin o da hediyedir. Buradaki buradan kimse gelmiyor herhalde. Oo, karşı takım da bayağı kişi olmuş. Daha iyi rütbesi iyi olanlar var. dört kişi. Hepimiz buradayız lan. Ama istesek öyle gidemeyiz var ya.
Bomba kuruldu.
Evet, ilk adamımız orada. Ben bombayı ne ara attım ya? Lan Kate'i almam lazım. Bir dakika. Of. Oh, helal olsun be. Eyvah. Hadi be. Abi ya. Üf. Biraz daha oyalasaydık var ya. Evet, devam edelim yine aynı yerden. Bomba bir atsam mı ki? Evet, lazım oluyor. Abi ne yapıyor? <laughs> Abi ne yapıyor bu ya? <laughs> Salak lan. Ha, bravo.
Zula kazandı.
Yeniliyoruz. Bakalım bunlar ne yapacağız. Büyük ihtimal hepsi buradan gelecek var ya. Anladılar artık. Ananı satayım. O silah güzelmiş de aynı. Ne yapıyorsun kardeş? Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Lan nasıl görmedim lan? İnşallah bu roundu alırız derken üç kişiyiz. Karşı takım iki kişi. Hadi oğlum. Bence alırız var ya. Abi bombayı kuran gitti. Hadi oğlum lan. iki kişisiniz lan. Lan ne yapıyorsun? Oha. Bir kişi kaldı. Evet arkadaşlar. Bir kişi kayıp. Aynen bombayı kuran. Biri orada mı?
Bomba kuruldu.
Evet şimdi gelir. Evet bekliyoruz birisini. Lan adam kayboldu, gelmiyor. Kesin A F K var ya.
Aha öldü.
Gladio kazandı.
Oha. Lan bir an biz öldük sandım. Bizim adam öldü sandım. Evet arkadaşlar. Bu roundda aldık. Bakalım ne olacak bu roundda. beş dört. Bence alırız ya. Bu maçı alırız aynen. O bizden rütbesi yüksek olanlar da girdi. O rütbe ne lan? İlk defa görüyorum. En altta Lucas var ya. Vallahi ilk defa görüyorum ha. O nasıl rütbe lan? Ananı satayım. Abi. Ya Allah bismillah. Kaç oğlum kaç lan. Oğlum donuyor ya. Niye kastı böyle? Acayip kasıyor var ya. Lan kasma lan. Ya. <laughs> Bombaya oturdu anasını satayım. Abi yirmi roundda bitmiyor ki ya. Başka. Niye böyle kastı ya? Evet öldü.
Zula kazandı.
Abi çok uzun ya yirmi roundda. Keşke biraz daha kısaya girseydik.